Hanımlar ve beyler, hepinize selam. Hepiniz hoş geldiniz. Oba Makarnacılığın halka arzını birlikte inceleyeceğiz. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve yorumlarda ufak bir yorumda bulunmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hadi başlayalım. Ee, şimdi Oba Makarnacılığın halka arzını inceleyeceğiz ama önden e, şunu bir belirteyim. Ee, ben katılmayı düşünmüyorum. Benim katılmam sizi etkilemesin. Yatırım tavsiyesi değildir. Her şeyden önce anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Ee, halka arzı genel anlamda hoşuma gitmediğini söylemem gerekiyor en baştan başlarken. Şimdi genel bilgileri bir verelim. Perşembe Cuma yirmi iki yirmi üç Şubat'ta halka arz için talep topluyor olacak. otuz dokuz T L yirmi dört kuruştan e, işlem görüyor olacak. Ben burada anlatmak istediğim birkaç bir şey olacak. Bunları e, doğrudan söylemek yerine birkaç soru yönelteceğim size ve bunun cevabını kendinize verdiğiniz takdirde e, halka arza katılmanızın daha doğru olacağını düşünüyorum diyeyim. yetmiş iki milyon lot sermaye arttırımıyla e, verilecek. doksan altı milyon lot toplu totalde halka arz ediliyor olacak. Bunun on iki on iki yirmi dört milyon lotu da Alpinvest Yatırım ve Türkiye e, Pasta Holding tarafından ortak satışı olarak piyasaya sunuluyor olacak. Yani ortaklar otuz dokuz T L yirmi dört kuruştan şirketlerine ait on ikişer milyon lotu da satıyor olacaklar. Fonun kullanım yeri yüzde kırk elli ürün çeşitlendirme, enerji kapasite artışı yatırımları yüzde kırk ve yüzde yirmi şu kısım dediği kısımda işte altmış, yüzde altmışlık yüzde altmış beşlik kısımda borçlara kullanılacak denilebilir. İşletme sermayesi, finansal borçlar aslında aynı anlama geliyor. Tahsisat grupları çok dar. Yani yüzde kırk dokuz bireysel yatırımcıya, yüzde bir şirket çalışanları pozitif, okey. Ama yüzde kırk dokuz bireysel yatırımcıya, yüzde elli yurt dışı ve yurt içi kurumsala ayrılmış olması negatif. Ee, yine ortak satışı negatif taraf. Dağıtılacak pay miktarlarına geldiğiniz takdirde yedi yüz elli T L gibi iki buçuk milyon lot gibi bir başvuru yapmanız yeterli olacaktır. Katılan olur. iki buçuk milyon lot, iki buçuk milyon insan kadar katılım e, olur muhtemelen. yedi yüz elli dokuz yüz T L gibi başvuru yeterli olur. Dediğim gibi ben katılmayacağım. E, çünkü beğenmediğim kısımlar var. E, bunları size soru olarak yönelteceğim ve siz buna cevap verebildiğiniz takdirde kendiniz e, bu kararı alın diye e, düşünüyorum. yüzde yirmisiyle brüt halka arzın otuz gün bir fiyat istikrarı e, taahhüt edilmiş. Bir yıl ihraççı bir ortaklarını satmama taahhütü var. Halka açıklık yüzde yirmi, halka arz iskontosu da yüzde yirmi üç buçuk olarak belirlenmiş. E, T bir T iki kullanılmaz, katılım endeksine de uygun. Baktığımız takdirde sadece Anadolu Bank ve Strateji Menkul gibi e, aracı kurumlar katılamıyor. Alan Yatırım gibi. Diğer bankalar e, ve aracı kurumlar katılabiliyorlar. Akbank katılıyor olsa da ben katılmayı düşünmüyorum.
Ee, dediğim gibi ha beş yüz T L falan dağıtır tutar bu sefer. beş yüz altı yüz T L'lik bir dağıtım yapar. Ee, belki tavan serisi de olabilir ama şimdi anlatacağım kısımlardan dolayı ben kendim en azından katılmayı düşünmüyorum. Hoşuma gitmedi. Her şeyden önce şurada bir eleştiriyle başlayayım. Ya bu video belki diğer halka arz videolarıma göre birazcık sert olacak. Abi yani yurt içi bireysele çok lot ayırmışsınız. Hani doksan altı milyonu kırk yedi milyonunu yurt içi bireysele falan ayırmışsınız. Bu kadar ayırmayın bir daha. Vallahi kendine bir şey zanneder bu bireysel yatırımcı. Ee, ağa zanneder, paşa zanneder. Yani böyle yüzde kırk dokuz falan yapmayın bireysel. Yani vereceksen yüzde dokuz falan verin bireysele. Bireysel almasa da olur. Ne olur? Ne olur ki? Neyse. Ee, halka arz değil bu, halka az. Değerlendirmeye devam edelim. Şöyle söyleyeyim. Dönem varlıklara baktığımızda dört nokta yedi milyar bir dönem varlığı var. Buradan stokları, e, yani satacağı malları düştüğümüzde bir nokta dört milyar kadar stok var. üç nokta üç milyar gibi bir dönem varlığı var diyebiliriz. Kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımızda üç nokta yedi milyar gibi bir kısa vadeli borcu var. Hemen hemen kafa kafaya e, karşılayabilir durumda dönem varlıklarıyla kısa vadeli bu yükümlülüklerini. Aşağı geldiğimiz takdirde net dönem karı tarafına geliyorum. Şimdi bakın. Bakın bir şey soracağım size. Şirketin satışları hemen hemen yüzde elli, yüzde kırk civarında artmış. Tamam mı? Satışlarındaki artış miktarı hemen hemen aynı. Yani öyle çok ağam şahım bir satıştaki artış miktarı yok. Önden onu bir söyleyeyim. Peki Allah aşkına yüz dokuz milyondan yüz bir milyar T L'lik karı nasıl artabildi? Yani bir düşünün arkadaşlar. yüzde beş yüz altmış gibi yüzde yani altı kata yedi kata yakın bir kar artışı var şirketin. altı yedi kata yakın bir kar artışı var. O da geçen sene iki bin yirmi ikinin dört çeyreğiyle iki bin yirmi üçün üç çeyreğine oranı. Yani hani daha arada üç aylık bir kısım da yok. Neyse. Benim anladığım, benim anladığım, benim düşüncem burada ufak bir e, pürüz var. Bir pürüz var. O pürüzden şimdi size bahsedeceğim. Ee, dediğim gibi altı yedi katlık burada bir sermaye artışı olmuş. Sanki üçüncü çeyrek bilançosuyla halka arz olup ben otuz dokuz yirmi dört T L'yi ona göre belirlemek istiyorum demiş olabilirler mi acaba diye bir düşündüm. Neden derseniz işte bir milyar gibi burada bir kar olduğunda dört yüz yedi milyon bir ödenmiş sermaye olduğunda iki, iki buçuk T L gibi bir e, hisse başı kar oluşuyor. yirmi F K ile değerlendirecek olursanız kırk T L, e, hatta kırk beş T L eder çıkar. E, iki, iki buçuk T L hisse başı kardı. Ama geçen sene ne yapmış bu şirket? yirmi beş kuruş.
Geçen sene hisse başı karı e, iki bin yirmi iki sonu itibariyle, yani iki bin yirmi üç içinde yirmi beş kuruşmuş. yirmi F K ile değerlendirdiğiniz zaman geçen seneki ederi şirketin beş liraymış. Yani yirmi F K, ya şu F K'yı geçen seneki ederi beş liraymış şirketin. Nasıl oldu da kırk liraya bir anda fiyatlanır olmuş. Ee, gelin şöyle biraz daha detaylara inelim. yüz otuz dördüncü sayfaya gidelim. Şuraya geldiğimiz takdirde iki bin yirmi iki e, bakın üçüncü çeyrek iki bin yirmi üç üçüncü çeyreğe geldiğimizde brüt karlılıklar aynı hemen hemen. Yani aynı hemen hemen derken biri bir milyar altmış bir milyon, biri bir milyar altı yüz doksan dokuz milyon. Brüt karda bakın az önce net karda on kat fark vardı. Aşağı gelip brüt kara baktığımda aynı çeyreklerde, üçüncü çeyreklerde e, aralarında sadece yüzde yetmiş gibi bir fark var brüt karlılıkta. E, aşağı esas faaliyet karına indiğimiz takdirde bir bakıyorsunuz ki aa, bir milyar esas faaliyet karı yazılmış burada. E, nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Vergi öncesi kar zarar burada işte bakın yüz altmış sekiz milyona bir nokta iki milyar e, açıklanmış. Aşağı yine indim. yüz altmış, yani şurada brüt bir milyara bir nokta yedi milyarken aşağı bir geldik. Net dönem karında yüz altmış yedi milyona bir milyar oluyor bir anda. Yani hani e, peki bu nereden çıkabilir? Bir onu düşündüm. Yani ne olur daha aşağılara gelelim. Hani daha böyle e, nereden bulabilir? Ya bu fark nerede? Ben onu merak etmeye başladım. Ben onu incelemeye başladım daha sonrasında. Sayfa yüz kırk ikiye geldiğim takdirde burada aşağıda e, şurada bakın ertelenmiş gelirler kısmı var. Yani iki bin yirmi iki on ikinci ayın içerisinde ertelenmiş gelirler iki yüz yirmi milyonken iki bin yirmi üç son üçüncü çeyrek itibariyle burada ertelenmiş gelirler kısmı bir nokta bir milyar T L. İşte o bir milyar T L bu ertelenmiş gelirler kısmında. Kısa vadeli borçlanmalar düşmüş falan. Burada bir dokuz yüz milyon T L'lik bir fark var. Ya benim burada şirketi değerlendirirken, şirketin F K'sını kendim hesaplarken buradan bu e, aradaki dokuz yüz milyonluk e, ertelenmiş karın düşürülmesi gerektiğini düşündüm kendi e, şahsım adına. E, ve şirketi haliyle, şu anki haliyle ben e, açıkçası kendim için söylüyorum yine, e, pahalı buldum. Neden? Aşağı bakıyorsunuz, bakın net satışlar kısmı sekiz milyar yüz doksan dokuz milyonluk bir satış yaparken iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek, iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte on bir milyar on iki milyar gibi bir satış yapmış. Yani satışlarda öyle büyük bir artış yok. yüzde kırk altılık bir artış olmasına rağmen karlılıkta yüzde beş yüzlük bir artış var. Yani sizce de e, arkadaşlar bu normal mi? Yani satışınız yüzde kırk artacak, karınız yüzde beş yüz artacak, yüzde altı yüz artacak. E, sizce normal mi? Bunu bir düşünmenizi istiyorum. Keza. Keza yine e, Şöyle yüz otuz dördüncü sayfaya tekrar döndüğüm takdirde neredeydin? Ee, net karlılık. Kaybetmeyelim. Ha, net dönem karı bir nokta elli milyon. Buradan dokuz yüz milyon düştüğüm takdirde yüz elli milyon gibi bir şey kalıyor. Şimdi yüz elli milyon ya iki yüz milyon yapsa, hani sene sonu itibariyle iki yüz milyon T L kar yapıyor olsa de, diye düşündüm. iki yüz bölü dört yüz yaparız. Ee, hisse başı kar için sıfır nokta elli kuruş çıkar. E, yirmi F K ile fiyatlandıracak olsam on liraya çıkmış olur bu sefer. Ee, yani benim burada aklıma yatmayan, beynimi kurcalayan yerler geldi. Şirketi ben kendi açım, kendi değerlendirmem açısından e, pahalı buldum. Yani e, totalde yirmi milyara yakın, yani yüzde yirmisi üç nokta yetmiş sekiz milyar T L olan bir şirket bu ve tamamı nereden baksanız üç nokta yetmiş sekiz çarpı beş dediğimizde tamamı on sekiz nokta dokuz milyar, on dokuz milyarlık büyük bir şirket Oba Makarnacılık. Ancak bu bilanço hani özellikle sanki böyle işte enflasyon muhasebesi, muhasebesi yapılmadan, özellikle hani daha yeni karlılık gelmeden dördüncü çeyrek bilançosu, yani şu an Şubat ayının sonlarındayız. Ayın on dokuzu, dokuzuncu ayın, yani iki bin yirmi üçün dokuzuncu ayının bundan beş ay öncesinin bilançolarıyla halka arzı oluyor. Bu da benim hoşuma gitmeyen taraflardan biriydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben katılmayı düşünmüyorum Oba Makarnacı'nın halka arzına. Katılan arkadaşlara şimdiden hayırlı ve bol tavanlar dilerim. Anlatımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu izlediniz. Göstermek istediğim yerleri gösterdim. Bundan sonrası vereceğiniz kendi kararlar sizi bağlayıcı olacak. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.